Hadi bakalım. Evet, ben de seni çok seviyorum aslan oğlum benim, hadi. Evet, kocaman bir alkış alalım Nur'umuza. Gel kızım, sıra sende, gel bakalım hadi. Al. Nur, hemen arka tarafa geçiyorsun Nur. Hadi bakalım. Diğer arkadaşın ismi ne? Evet. Senin ismin ne kızım? Cansu, heyecanlı mısın? Ne kadar heyecanlı?
Ben Develi İlçe Milli Eğitim Müdürümüze, okul müdürlerimize, öğretmenlerimize, milletim adına, Develiler adına, Kayseriler adına şükranlarımı sunuyorum.
Evet, özellikle çocukların çok büyük katkıları oldu bu yardım tırında.
Evet.
Kendi harçlıklarını verdiler. Onlar da bir selam bekliyorlar sizden efendim.
Aynen. Ben, ben hepsinin gözlerinden öpüyorum. Develiler her zaman inisiyatif alan insanlardır. Develi çocuklar da harçlıklarıyla buradaki çocuklarımızı sevindirmek adına oyuncaklarla, çikolatalarla çocukları bugün çok mutlu ettiler. Biraz sonra da zaten hocamız gösterecek. Sizlerin kardeşleri burada mutlu olduysa ne mutlu size. Hepinizi gözlerinden öpüyorum.
Toplanmak gerek. Seni çok çok özledim. Arkadaşım eşek. Arkadaşım eş, arkadaşım şey, arkadaşım eşek. Arkadaşım eşek.
Diyoruz ki yani özellikle öğretmenler için söylüyorum bu duyuruyu. Bir şekilde burada olmamız gerekiyor.
Kesinlikle.
Yani sadece bir hafta değil, iki gün değil, beş gün değil. İnşallah hep burada olacağız.
Bu yaralar, bu yaralar sarılana kadar burada destek olmak gerekiyor. Birlik ve beraberlik içinde e, olmak gerekiyor. Etkinliklerle destek vermek gerekiyor. Yani yarım saat önce geldik, bir anda buranın havası değişti. İşte yaptığımız yardımlar ve e, yapılan etkinliklerle çocukların yüzünde az da olsun bir tebessüm e, oluşturabildiysek bize ne mutlu.
Ben bu yana şu dakikaya kadar e, Maraş'ta. Yani hamdolsun ki biriz bütünüz. Etnik anlamda, dini anlamda bir ayrımız gayrımız yok. Bize düşen ne milletimizin yanında olmak, çoluğuyla çocuğuyla, yani biz biz milletimizi devletimizle birlikte ayağa kaldıracağız inşallah. Yani bu kapsamda burada olmanız çok önemli. Çocukların buraya destek vermesi çok önemli. Develi çocukların buraya sizlerin sayesinde işte oyuncaklarıyla, gıdalarıyla, şekerleriyle, çikolatalarıyla destek vermeleri çok önemli. Allah bu birliği, bütünlüğü e, sonsuza kadar devam ettirsin inşallah.
Cumhurbaşkanımızın söylediği gibi evlerini olsun, diğer kayıplarını olsun en kısa sürede gidererek normal hayata döndürmek için her türlü mücadeleyi vermeye hep beraber ama devam ediyoruz, edeceğiz inşallah.
Allah sizden razı olsun.
Amin.
Süleyman Hocam, birkaç cümle alalım başkanımdan.
Evet, başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Burada çalışmaları zaten e, gözüküyor. Biz buraya Develi'deki kardeşlerimizin, e, öğrencilerimizin hem yardımlarını hem selamlarını e, getirmek üzere geldik. Buraya bir gönül köprüsü kurduk. E, elhamdülillah herkese teşekkür ediyoruz. Burada gördüğümüz manzara şu. Devletimiz milletiyle birlikte el ele e, yaraları sarmaya çalışıyor. Büyük oranda da sıkıntılar e, giderilmiş durumda. Tabii bu bir süreç istiyor. Başkanımın söylediği gibi bugünden yarına hemen olabilecek bir şey değil ama acil ihtiyaçların hemen hemen tamamına yakının giderildiğini gördük. E, Allah devletimize, milletimize zeval vermesin. E, emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Allah bin kere razı olsun. E, kaymakamlarımız, e, Kayserimiz özellikle burada çok e, ciddi çalışmalar yürütüyor. E, bütün belediye imkanlarıyla, devlet imkanlarıyla Develimizin, Kayserimizin e, bütün gücü e, burada. E, Allah razı olsun. E, İnşallah daha güzel günler göreceğiz diyoruz.